Biri Bizi Gözetliyor yarışmasını 7'den 70'e ünlü ünsüz bütün Türkiye severek ve beğenerek izliyor. Onlar herkesin sevgilisi haline geldi. Ünlüler de kaçırmadan Biri Bizi Gözetliyor'u zevkle izliyorlar. Ve hepsinin de kendine göre favorisi var. Cumartesi geceleri haftanın finalinde bölgelerden gelen puanlarla yapılan oylamayı bu kez ünlülerden gelen puanlarla yaptık. Bakalım Melih, Berra, Zeki ve Eray'a ünlülerin verdikleri puanlar neler?
Eray 1 puan. Ama bir de Karadeniz bölgesini açıklıyor. <laughs> Eray 1 puan. Zeki 2 puan. Melih 3 puan. Berra 4 puan.
Eray 1. Zeki hayatının puanını veriyorum 3. Berra 2, Melih 4.
Zeki 4 numara, Berra 3 numara, Eray 2 numara, Melih 1 numara.
Zeki'ye 2 puan veriyorum. Berra'ya 1 puan veriyorum. Eray'a 3 puan veriyorum. Melih'e 4 puan veriyorum.
Melih 4, Zeki 3, Berra 2, Eray 0. Bir bile vermiyorum.
Melih 4, Zeki 3, Eray 2, Berra 1.
Berra 2, Zeki 1, Melih 3, Eray 4.
Berra 4, Zeki 3, Melih 2, Eray 1.
Melih 1, Berra 2, Zeki 3, Eray 4.
Zeki 1, Zeki ile Eray 1, Berra 2, Melih 4 puan.
Eray 1, ondan sonra Melih 2, Zeki 3, Berra 4.
Eray 1, Melih 4, Berra 2, Zeki 3.
En çapkını Melih olduğu için Melih'e 4 puan veriyorum. Eray'a 3 puan, Berra 2 puan, Zeki 1 puan.
Eray 4, Melih 2, 3, Zeki 2, Berra 1.
Eray 1 puan, Melih 2 puan, Zeki 3 puan, Berra 4 puan.
Eray 4 puan, Melih 3 puan, Berra 2 puan, Zeki 1 puan.
Sanırım Zeki'ye 1 puan verirdim. Berra'ya 2 puan verirdim. Eray ile Melih arasında paylaştıramıyorum. Çünkü eminim ki Türkiye'de de bu hafta sonu göre herkes aynı şeyi düşünecek. Eşit puan alacaklar ama bence sanırım yine bu hafta içinde Eray birinciliği göğüsleyecek. Bu benim düşüncem, yani öyle olacak gibi görünüyor. Herhalde Melih 3, Eray da 4 olacak.
4, 4 puan Eray, 3 puan Melih, 2 puan Berra, 1 puan Zeki.
Ünlülerden gelen puanlar bu şekilde. Bakalım hafta sonu yapılacak olan gerçek puanlama sonucunda sizlerin puanlarınızla kim birinci seçilecek ve kim elenecek?